Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün İsmail Vırıt arkadaşımız ziyaretimize geldi. Hoş gelmiş.
Hoş bulduk abi.
Asil'le Cesur'u merak etmiş. Onları görmeye geldi İsmail arkadaşımız. İsmail kardeş, nasıl söyleyeyim, köpekleri beğeniyor musun, beğenmiyor musun? Köpekler burada.
Abi köpekleri beğeniyorum.
Kalk oğlum, kalk.
Gel Cesur gel.
Gel, kalk oğlum, kalk.
Köpekleri beğeniyorum ama insanlar şunu söylüyor Ali abi. Kilolu hayvanların arka ayaklarında sıkıntı oluyor diyorlar.
Dur oğlum.
Biliyorsun seninkiler de biraz fazla kilolu Ali abi.
Evet, biraz fazla kilolu benimkiler. Yani dişi 110 kiloydu, bu 90 küsür kiloydu.
Hayır oğlum, hayır Cesur.
Al şöyle beri gel İsmail, o şimdi seni rahat bırakmaz. Gel, gel Cesur, al, al oğlum, gel. Gel, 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 gel.
Gel.
Gel oğlum, gel. Hani benim oğlum lan? Ne oldu benim oğlum? Evet İsmail.
Ali abi kaç aylık olur bunlar?
Valla bunlar 16,5 aylık, 17 aylık olacaklar. Bunlar 17 aylık olacak İsmail. Bunların bakımlarını inşallah düzgün yapıyoruz. Sen bazı eleştirileri herhalde duyuyorsun İsmail. Yani kimler ne diyor ne demiyor bilmiyorum.
Aynen Ali abi. Ali abi enikken köpek bağlanmaz diyorlar. Bağlandığında arka ayakları dönüyor diyorlar.
Niye bağlanmazmış İsmail? Ha, bağlı bunlar.
Onun bize bir açıklamasını yapar mısın? Bu hayvanlar kilolu olduğu halde ayaklarında neden bozulma yok? Nasıl baktın?
Yani şöyle diyeyim. Bunların bazı insanlar yanlış besleme yapıyor hayvanları. Enikler doğduğu zaman önüne işte ne bileyim 30 günlükken annenin altından alıyorlar. 25 günlükken. Hayvan anne sütünü alamıyor. Anne sütünü alsa da önüne et atıyorlar. 20 günlük, 25 günlük hayvanın önüne et attıklarını biliyorum ben.
Ali abi bir enik kaç ay anne süt emmesi lazım?
Maksimum anne sütünü bitene kadar eğer ki 7-8 tane 10 tane yavrusu varsa bir annenin, bunu sırasıyla emzirmeniz lazım. Yani dördünü alıp dördünü emzireceksiniz. Dördünü alıp dördünü. Biri aç kalır yoksa. Yani hepsini bir annenin altında bırakıp emerse uyanık olanlar, enikler, ilk yapışanlar sütü bitirene kadar doyar. Öbürlerine süt az kalır. Yani o yüzden ben bunları öyle yaptım. 4 tanesini 4 memeğine emzittirdim. Öbür diğerini getirdim. Bir 4 tanesini daha emzittirdim. Öyle büyüttüm yani. 2 aya kadar kesinlikle anne sütü emecek enikler. Kesinlikle. Ondan sonra da bazı insanlar hep yağlı süt veriyor. Yanlış. Yani az yağlı, yarım yağlı sütler var, paket sütler. Veya koyun sütü, keçi sütü verseniz de 3'te 1 su katmanız lazım. Yani sade süt verilmez hayvana. Sade süt hayvanı bozar.
Mesela 2 aydan sonra süte başladın ama bu sütün yanında da haşlanmış yumurtadan vazgeçmeyeceksin İsmail. Bak bunu kafanın bir yerine sok. 2 aydan sonra bu hayvan artık yem yemeye başladığında her gün elinden geliyor kadar, mesela bir gün önce 6 tane yumurta haşla veya 4 tane. Her gün 2 tane köpeğin varsa 2 tane birine yedir, 2 tane birine yedir. Bunu 3 ay devam et. Bak kesintisiz 3 ay haşlanmış yumurtaya, süte ve yoğurda devam et. Köpeklerine iğne ilaç vurma. Sade parazit ilaçlarını, yani parazit haplarını, bir de gençlik aşısını. Şimdi insanlar şunu da yapıyor arkadaşlar. Şunu da görüyorum ben. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir defa gençlik aşısı yapıyorlar hayvanlara. Yeterli diyorlar. Bir defa gençlik aşısı yeterli değil arkadaşlar. İki de yeterli değil. Bak ikinciyi de vurduğunda bir hayvan 11, 10, 12 aylık olsa da gençliğe yine düşüyor. En az 3 defa gençlik aşısını yapın. Erinmeyin. Yani sonradan pişman olacak iş. Bir sürü emek veriliyor bunlara. Bir sürü zamanınızı ayırıyor. Bir sürü emek veriliyor. Hayvan gençliğe düştü mü kurtulma şansı %20. Ya sakat kalır ya ölür. O yüzden 3 defa gençlik aşısını yap İsmail. Eniklerinde. İnşallah doğarken.
Hayır, hayır.
He. Ne oldu kızım? Ne gördü o? Köpek mi gördü o?
Köpek.
Hani?
Hayır oğlum. Hayır.
Çek çek çek.
Hayır.
Kızım. Cesur. Ne gördünüz oğlum? He? Ne gördünüz kızım?
Hayır. Gel oğlum. Gel. Gel.
Hayır. Şöyle gölgeden çek, yakından.
Yakından çek ya, yaklaşma.
Gel gel gel, şöyle gel. Şey.
Oturduğun yere yaklaşma.
Otur otur sen. Sana bir şey yapmaz.
Yaklaşma sen de ya.
Oğlum. Ha, hem şöyle bir video şey, hadi oğlum. Hadi. Yani İsmail diyeceğim şu. Bu hayvanlar eniklikten 6 aya kadar düzgün bakarsan hiçbir şey olmaz. Bak eniklerin doğacak o alabayın enikleri.
Aynen öyle abi.
Bak sen benim dediklerimi uygula. Birebir uygula. Bir tanesinde bozukluğu olursa, bir tanesi küçük kalırsa gel yanıma. Ama aynı şekilde uygula. Kızım.
Oğlum.
Şimdi arkadaşlar İsmail arkadaşımın da bir alabayı köpeği var. Çok güzel dişi.
Bunların babasına çiftleştirdik.
Ha, çok güzel bir damızlık. Bunların babasıyla eşleştirdik geçenlerde. İnşallah yavruları olursa İsmail kardeşim onu da size kanıtlayacak. Ben dediğim şekilde İsmail sen onlara bakacaksın. Sen insanlar alabayı köpek görsün. Bak emin ol buna.
Aynen öyle abi.
Sen benim dediklerimi uygula. Gerisine karışma. Bak o hayvanlar anneyi nasıl geçecek? Anneden ne kadar iri olacak onlar. Bunların babasıyla Tatar'la eşleştirdik arkadaşlar. İnşallah güzel enikleri olacak.
İnşallah.
Bir de sağlıklı bakarsak inşallah maşallah güzel olur. Bütün erkekleri besleyeceğiz herhalde, bilmiyorum ama.
Orada köpeği görüyor herhalde. Cesur gel oğlum. Evet İsmail kardeş gel şöyle, diyeceğim bir şey varsa, sormak istediğin bir şey varsa gel oğlum.
Diyeceğim.
Gel. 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 Gel Cesur'uma gel.
Ali abi sen Cankat abinin kanalında da iddia ettin. Enik ayakları bozulmuş itlere bana getirin.
Şöyle konuşaraktan böyle he.
Ayakları bozulmuş itlere bana getirin, ben düzeltirim dedim.
He. Aynen öyle.
Nasıl yapacaksın Ali abi onu?
Aynı anlattığım gibi işte beslemede mesela eğer sağda solda duyduğum olursa böyle hayvan anaya baba sakat hayvanın eneği olursa ben besleyeceğim. Eğer bulursan veya duyarsan al bana getir.
Ali abi peki enik mi böyle yaşını aldıktan sonra mı?
Nasıl?
Mesela yaşını almış bir köpek
Hayır, eniken yaşını aldıysa, bozulduysa ona tıp dünyasında kimse bir şey yapamaz.
mesela 1 yaşından ya da 2 yaşından sonra kesinlikle hayvanda ne verirsen verirsen düzelme olur mu?
Düzelmez.
Düzelmez değil mi Ali abi?
Yok. Eğer 6 aydan sonra hayvan bozulduysa ayaklar gittiyse bir daha o ayakları düzeltemezsin. Ona günlük iğne de vursan, günlük 100 koli yumurta da versen, yoğurt da versen bozulan ayağı düzeltemezsin kardeşim. Bak ön ayaklar düzelir ama arka ayaklar düzelmez İsmail. O yüzden bunu her zaman söylüyorum. Doğduğunda küçükken benim dediğim şekilde büyüt, gerisine karışma. Oğlum, hani benim oğlum lan? Aa, aslanım meydanda. Değil mi oğlum? Aslanım benim.
Ali abi tam 90 kilo geliyor mu?
Belki 90'dan fazla gelir. Yani en son tarttığımda 85,5 kiloydu 4 ay önce. 3 ay oldu. Yani şu an 95, 93, 94 kilo gelir. O da daha üstüne yüklenmiyorum yani.
Maşallah abi.
Daha zayıflatmaya çalışıyorum. Eğer ki ben buna yüklensem bu 100 kiloyu da bulur. Yani onun gibi 100 kilo geçti o.
Bulur Ali abi.
110 kilo. Bu da 100 kiloyu geçer. Ama bu erkek de biraz formda tutuyorum bunu. Yani aşırı kilo aldırmayacağım. 85-90 kiloda bunu sabitleyeceğim inşallah. Değil mi kızım? Oğlum. Eğer İsmail sormak istediğin bir şey varsa.
Ali abi kulaklarını neden kesmedin bu hayvanların? Biliyorsun Anadolu çoban köpeklerinin kulaklarını enekken kesiyorlar.
Ya evet, o kulak kesimi şöyle diyeyim. Ben kulak kesimine karşıyım arkadaşlar. Yani bu kulak kesenler, bir de şunu diyeyim, iyi konuya değindin İsmail. İnsanlar bilinçsiz kulak kesiyor arkadaşlar. Kimi bu hayvanların ta kıkırdağından kesiyor İsmail. Ta buradan kesiyor. En ufak bir damla su da gelse, yağmur da yağsa bu hayvanın kulağı su alıyor. Gel oğlum. Bu hayvanın kulağı su alıyor buradan. Kimi çok ucundan kesiyor. Yani bu kulak kesmenin hiçbir anlamı yok. Dağda bir kurtla veya bir köpekle boğuşsa bile, bu açık konuşayım ben. Bu köpek boğuşsa bile kulaklı bir şey olmaz. Bu kulağı kestiğin zaman hayvan duyu kaybı yaşar. Kulaklı her zaman daha iyi. Böcük girmez, su girmez. Bu kulak beyni ve kulakları koruyor. Ben kesmeyin derim arkadaşlar. Ben kesmedim. Ama bir fikir yine insanlarındır. Bir veterinere götürüp kestirmiyor insanlar. Eline alıyor, bıçağına kesiyor.
Aynen öyle Ali abi.
Kıkırdak mı kesildi? Kulağın dibinden mi kesildi?
Kabala kesiyorlar yani. Ha kesmek isteyen de veterinere kestirirse eğer düzgün hem daha yakışıklı olur. Öyle, bilmiyorum, ben kesmiyorum yani. İsmail. Böyle daha yakışıklı. Böyle daha güzel. Benim tosunlarım değil mi oğlum?
Ali abi eneğin kulağı kesildiğinde gelişimi duruyor diyorlar.
Ya şöyle diyeyim, bilek, gelişimi şöyle durmaz. İyi bakarsan durmaz. Yani kulak etkilemez bakımı. Ama bence kesme. Yani her şeyi Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Bunlar da böyle yaratmış. Bunlar da kulaklı güzel yaratmış. Ben kesmiyorum yani. Bir hayvanla boğuşsa da bir yerde bir şey olsa hiçbir şey olmaz kardeşim. Kulakla alakası yok boğuşmanın. Hiçbir şey olmaz. Sen kesme, beni dinle. Kulaksız kulaklı da bak, bu da kulaklı ha. Ne kadar yakışıklı bak. Ha bu da.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun Ali abi.
Gel oğlum. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, gel. Gel oğlum. Bak gel. Görüyor musun? Bak kulaklıyla kulaksızın arasındaki fark. Hiçbir şey olmaz. Eğer başka sormak istediğin varsa İsmail sorabilin kardeşim. Sen eniklerin de olucu yani ona göre zaten ben sürekli yardımcı olurum sana.
Eline yüreğine sağlık Ali abi.
Bak çevrende de şunu diyeceğim. O alabağa enikler olursa özellikle sana yardım edeceğim bu konuda. Beslenmede, büyümede. Farkı o alabağa eniklerde göreceksin.
İnşallah Ali abi.
Bak emin ol. Sen annesi epeyden beri sende.
Ya ben de 35 günlükken aldım ben.
Ha, 35 günlükken. Bak farkı şuradan anlayacaksın. Onu sen büyüttün değil mi?
Evet Ali abi.
Bak bu enikleri yavrularını da benim şekilde büyüteceğiz. Bak anneyle farkı göreceksin o zaman. Bak Asil nasıl anneyi geçti?
Aynen öyle, doğru. Babayı da geçti.
Yani Asil'in babayı da geçti, anneyi de geçti yani ikisi de. Seninkiler de aynı öyle olacak. Sen benim dediğimi tut, gerisine karışma.
İnşallah Ali abi.
Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. İsmail kardeşim de her zaman başımızın üstünde yeri var.
Eyvallah Ali abi.
Her zaman yardımcı oluruz İsmail'e. İnşallah düzgün enikler büyüteceğiz senden.
İnşallah Ali abi.
He. Senin de söylemek istediğin şey varsa arkadaşlar.
Vallahi söyleyeceğini söyledin Ali abi. Diline yüreğine sağlık.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.